Hepiniz burada mısınız? Kimler yok? Kimler yok? Bunlar <laughs> A101 dilencileri. <laughs> A101 dilencileri bunlar. He kuzum. Gel. Dövüşmeyin. Kavga edene yok. Kavga edene yok. Kavga edene yok. Tamam mı? Burası Yalçın'ı, iki gözü de kapalı olan Yalçın'ı aldığım yer arkadaşlar. Canlı yayın açayım dedim. Diğer kedileri de görün. Bir zamanlar Sivaslı Dilan'ımız vardı buralarda. Sivaslı Dilan'ımız da kayboldu gitti. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel, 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 gel. Buraya da koyuyorum bak. Bütün çöplerin altına koyacağım, tamam mı? Tamam mı? Bütün çöplerin altına koyacağım. Akıllı akıllı yiyin, kavga etmeden. Gel kızım. Gel kızım, gel bakayım. Hadi. Şu ekmeği buraya niye koyarsınız? Şu ekmeği buraya niye koyarsınız? Yani. Heh. Dur, sana da veriyorum. Sana da veriyorum. Dur. Dur, tospili. Tospilik oğlum. Gel. Pis, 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 pis. Bu canlı yayını açmamın sebebi Yalçın'ı buradan almıştık arkadaşlar. İki gözü görmeyen Yalçın göz operasyonu başarılı geçti. Gözünün birisi alındı. Diğer gözü için de tedavisi devam ediyor. Gel, gel kuzum. Gel, gel bakayım, gel. Sana kalmamış mı? Gel, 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 gel. Gel, sana kalmamış mı? Gel bakayım, gel, gel. Nereye gittin? Gel, gel kuzum, gel. Sana da var. Sana da var kuzum, gel, gel, al, al, al. Al hadi, al. Bu kadar çekingen durma. Oğlanlar hep böyle çekingen. Hı. Bak, kızlara bak nasıl götürüyor kızlar. Heh, kızlara bak, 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 bak. Kızlara bak, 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 bak. Kızlar götürüyor. Sen böyle beyefendisin. Beyefendi olursan aç kalırsın. Gel bakayım. Hı. Maşallah bunlar da oğullarım. Terbiyeli oğullarım. Böyle işte arkadaşlar. Bu çöpler bizim için iyi oluyor. Yağmurdan koruyor. Daha rahat besleme yapıyoruz. Buradan da Hamdi Baba'nın oraya gideceğiz. Canlı yayında kalırsanız Hamdi Baba'yı da görmüş olursunuz. Buradan oraya geçeceğiz. Hadi doyurun. Güzelce doyurun karnınızı bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Maşallah. Hepsi aç. Hepsi açlıktan kırılmış. Yani A101'lerin, BİM'lerin önünde genellikle bir kedi olur, iki kedi olur. Bunların hepsi aynı A101'e hedeflediği için kendini yetişmiyor tabii.
Hadi gidelim mi? Son bir kez bakayım size şöyle. Bakayım, maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah. Hadi bakayım. Hadi Allah'a emanet olun. Bir sonraki durağa gidelim. Hamdi Baba'yı da görelim arkadaşlar. Bunları gördünüz. Görmeyen varsa canlı yayın tekrarında bu kedilerimizi de görmüş olursunuz. Burada o kör olan Yalçın'ı aldığım yer burası. Şu karşıdan el yordamıyla, pati yordamıyla yavaş yavaş yerleri yoklayarak geçti. Yazık, aç. Çöpe doğru. Kahretti beni onun o görüntüsü. Evet, şimdi canlı yayında kalanlar Hamdi Baba'yı da <coughs> canlı görürler. Hamdi Baba da bu caddenin sonunda yaşıyor. Çamaşır suyu var, fay var, Arap sabunu var, ince tel var. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Ve inşallah Hamdi Baba teşrif eder gelirse. Genellikle geliyor ama bazen aylarca gelmiyor. Bazen peş peşe geliyor. Çamaşır suyu var, fay var, Arap sabunu var, ince tel var. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Bakalım Hamdi Baba gelecek mi? Geliyor. Hamdi Babam geliyor arkadaşlar. Bakın dikiz aynasından görüyorsunuz herhalde. Hamdi Babam gelmez olur mu? Et yiyecek. <laughs> Hep genellikle videolarını görüyorsunuz Hamdi Baba'nın. Canlı görmediniz hiç. Gel bakayım Hamdi Babam. Gel. Maşallah oğlum. İyi ki geldin. İyi ki yüzümü kara çıkartmadım bak. <laughs> Yoksa yüzüm kara çıkacaktı. Bak takipçilere dedim Hamdi Baba gelir. Geldi. Hani Karaca nerede? Heh. Gelin bakayım. Pis, pis, pis. Hepinize yetecek kadar var. Gelin. Gelin bakayım. Gelin. <laughs> Böylelikle Hamdi Baba'yı da size canlı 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 gösterdim arkadaşlar. Hamdi Baba. Ha, öteki hanımın nerede? Karaca nerede? Gel bakayım gel. Gel. Gel tamam tamam. Şu bak şuradaki tabaklarımı da alalım. Unutturmayın da. Dur tamam tamam tamam. Gel kızım gel kızım gel gel kızım gel kızım. Gel vereceğim kızım dur. Dur kızım vereceğim dur. Aa, dur. Gel bakayım gel gel. Tamam tamam vereceğim vereceğim. Gel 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 buradan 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 gel. Hadi. Hadi. Hamdi babam gel bakayım. Hamdi babam temas bağımlısı bir babamız, sürekli temas istiyor böyle. Tamam Hamdi babam al al al. Oy kız da çok uyanık. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, erkekler daha edepli. Erkek kediler daha edepli. <laughs> Dişi kediler genellikle cazgır oluyorlar. Gel Hamdi babam gel gel gel.
Tamam, seveyim, seveyim, seveyim. Gel seveyim, seveyim. Gel, gel. Dur vereyim, dur şunu da doldurayım da dur. Hani öteki arkadaşların nerede? Niye? <laughs> Çabuk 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 çabuk. Allah Allah, döktük Hamdi Baba. Özür dilerim. Özür dilerim Hamdi Baba. Hamdi Baba'yı da canlı göstermiş oldum size arkadaşlar. Aferin oğluma benim. Aferin yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Pis etmeseydin keşke. Tabaktan düşürüp. Şunu da şuraya koyalım. Hadi. Öteki arkadaşlarınıza da selam söyleyin, tamam mı? <laughs> Hamdi Baba'nın kuyruk sürekli böyle arkadaşlar. Mutlu kuyruk. Hadi Allah'a emanet olun. Ben de kapatayım canlı yayını arkadaşlar. YouTube'dan beni takip edin diyorum sürekli ama YouTube sayısına bakıyorum, hiçbir artış yok abone sayısına. Size zahmet olmazsa YouTube'dan beni takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.